Mucizevi bir düzen içinde çalışan ve sınırları hala tam olarak bilinmeyen insan vücudunda öyle bir nokta var ki gizemi yüzyıllardır tam olarak çözülemedi. Modern felsefenin kurucularından Fransız filozof René Descartes tarafından ruhun oturduğu koltuk olarak tanımlanan epifiz bezi insan bedeni ile ruh arasındaki uyumu sağlarken kişinin evrenle olan bağlantısına da hayat vermektedir. Uyurken odanıza birinin girdiğini nasıl fark ettiğinizi hiç merak ettiniz mi? Beynimizin neredeyse merkezinde bulunan ve sadece bezelye tanesi büyüklüğünde olan epifiz bezi sayesinde zifiri karanlıkta hatta uyurken bile dış dünyayı algılayabiliyoruz. Kendinizi karanlık bir odada ikinci bir odaya açılan kapının yanında durduğunuzu hayal edin. Çok çok karanlık olan ikinci odaya girmeye hazırsınız. Odaya açılan kapıyı bile zorlukla görüyorsunuz. İkinci odaya giriyorsunuz. Arkanızdan kapıyı kapatıyorsunuz ve içerisi simsiyah karanlık. Böyle bir durumla karşılaştığınızda üçüncü göz bölgenizden bir algılama huzmesi gönderebileceğiniz gibi ellerinizle de hissedebilirsiniz. Aslında herhangi bir çakranızla hissedebilirsiniz. Ancak çoğu kişi üçüncü çakrasını ya da ellerini kullanır. Belli bir mesafe için o karanlık odaya bir bilinç huzmesi yansıtabilirsiniz. Bir santim kadar gidebilir ya da birkaç metre dışarısını hissedebilirsiniz. Ve böylece o alanda hiçbir şey ya da belki bir şey olup olmadığını algılayabilirsiniz. Bilincimiz bu kadar bir mesafe gider ve durur. Bilme haliniz durur ve o noktadan sonra ne olduğunu bilemezsiniz. Neden bahsettiğimi herhalde hepiniz biliyorsunuzdur. Ancak birçoğumuz gözlerimize çok güvendiğimizden bu hissimizin geri çekilmesine izin vermişizdir. Ancak bazı insanlar, özellikle de kadim Mısırlılar bu konuda çok iyiydiler. Karanlık bir odaya girerler, etrafı hissederler ve her yer simsiyah olduğu için gözleriyle hiçbir şey görememelerine rağmen orada ne olduğunu algılarlardı. Bu yeteneği gösteren kör insanlar vardır. Aslında bu algı huzmelerinden bizlerde altı tane vardır. Sadece bir tane değil, tam altı tane. Hepsi de başımızın ortasından, epifiz salgı bezinden çıkar. Biri başımızın ön tarafındaki üçüncü gözden, diğeri başımızın arkasından, biri beynimizin sağ tarafından, başka bir tanesi de sol tarafımızdan, bir diğeri taç çakramızdan dümdüz çıkar ve akıncısı da ensemizden aşağı dümdüz iner. Bunlar geometrideki X, Y, Z eksenlerindeki aynı yönlerdir. Mısırlar içimizde bulunan bu bilinç unsurunun yaratılışın başlamasını mümkün kıldığına inanmaktaydılar. Eğer bu yeteneğimiz olmasaydı yaratılışın asla gerçekleşmeyeceğine inanırlardı.
Yine epifiz bezi tüm geçmiş kültürlerde özel bir yere sahiptir. Gücü Sümerler tarafından da bilinmektedir ve bu bezin sembolü olan çam kozası figürü bu toplumlar tarafından muhtelif şekillerde resimlendirilmekteydi. Bu resimleri Buda'nın kalpağında, Mısır duvar resimlerinde, Sümer tanrılarının kalpağında, Asur krallarında, Yunan tanrılarında, Vatikan'ın önde ve Papa'nın asasının başında, Mason localarında, hatta Hitler'in masasında ve Güney Amerika yerlilerinde görüyoruz. Eski insanlar evreni ve evrende olup biteni bugünün insanlarına göre daha iyi kavradıkları için epifiz bezini ruh ve beden arasındaki bir köprü gibi kullanmışlardır. Kullandıkça da epifiz bezi hacmi hep büyük kalmış ve ona göre de daha çok salgıda bulunmuş. Kullanımı yavaş yavaş değerini kaybettikçe bu bezde tembelleşmiş, son yıllardaki sulara karıştırılan sodyum, florür, diş macunlarına ve çeşitli gıdalara karıştırılan flor kimyasalları ile kireçlenerek çok ufalmış ve fonksiyonunu yitirir hale gelmiştir. Bilindiği üzere epifiz bezi floru bir mıknatıs gibi üzerine çekmekte ve florda epifiz bezini süratle kireçlendirerek orijinalinde yumuşak ve elastik olan bu organı kemikleştirmekte ve fonksiyonunu icra edemez hale getirmektedir. Epifiz bezi beyninin en karanlık bir noktasında olmasına rağmen kendiliğinden ışığa duyarlıdır. Gözlerimizin retinasına ve alın çakramıza bağlı sinirler vasıtası ile ışıkla beslenmektedir. Fiziksel dünya ile manevi alemler ve yüksek frekanslar arasında bağlantı görevi yapmaktadır. Eğer epifiz bezi uyandırılabilirse öğrenme ve hafıza yeteneklerimizi güçlendirir, sezgimizi, ilmimizi ve yaratıcılığımızı geliştirebilir, şifa verme yeteneklerini tetikleyebilir ve mutluluğu arttırır. Daha üst boyutlara irtibatımızı sağlayarak insanların spiritüel yeteneklerini güçlendirir. Bu hususlar tıbbi deneylerle de tespit edilmiştir. Hazreti İsa'nın karanlıkta oturanlar gerçek büyük ışığı görürler sözü yine beyin epifizine yani pineal beze atfediliyor. Epifiz bezinin içinde bu küçülmüş boyutunda bile tüm kutsal geometri ve tam olarak gerçeğin nasıl yaratıldığı ile ilgili anlayış gizlidir. Hepsi orada her bir insanın içindedir. Ancak bu anlayış düşüş sırasında hafızamızı kaybettiğimiz için bize şu anda açık değildir. Ve hafızamız olmadığı için de farklı bir biçimde solumaya başlamışızdır. Pranayı epifiz bezden alarak merkezi tüpün içine aşağı yukarı dolaştırmak yerine solumak için ağız ve burnumuzu kullanmaya başlamışızdır. Ayrıca dinimizde gece ibadeti büyük sevapları olan ve Peygamber Efendimiz tarafından çok övülerek tavsiye edilmiş bir ibadet vaktidir.
Epifiz bezinin çalışmaları ise gece maksimum seviyeye çıkmaktadır. Gece yapılan ibadetlerde kişinin kendini Allah'a daha yakın hissetmesiyle bu bezin salgılarının kişinin zihninde bazı algıları açmasının paralellik gösterdiği düşünülmektedir. Epifiz bezinin salgıladığı melatonin ve serotonin hormonlarının etkileri bilindiğinde bazı bilim adamlarınca bu bezi tam kapasite ile kullanmayı başaranların ön sezileriyle her şeyi görebileceği, hatta astral seyahat yapabilecekleri iddia edilmiştir. Halen dünyanın muhtelif bölgelerinde, özellikle Uzak Doğu'da, Hindistan ve Tibet gibi ülkelerde bu organın aktifleştirilmesi ve verimli kullanımı için çeşitli uyandırma metotları kullanılmaktadır. Eski zamanlarda inisiyle kişiler epifiz bezini etkin bir şekilde uzmanlık derecesinde kullanabildikleri için farklı boyutlarla ilişki kurabildikleri gibi evreni de çok doğru bir şekilde anlayabiliyor ve algılayabiliyordu. Bugüne gelindiğinde insanlık bir psişik düşüş dönemi yaşamakta. Tamamen maddesel bilimlere odaklandığı ve mistizmi bilim dışı kabul ettiği için geçmişteki insanların sahip olduğu bu özellikleri benimsemeyerek epifiz bezini tam olarak kullanamıyorlar. Ve bunu kötü amaçları ve kötü amelleri için kullanmaya çalışanlar da var. Masonlar, Siyonistler veya diğer tarikat veya örgütler gibi. Epifiz bezinin bu özelliklerini ve bizim güç kaynağımız olduğu gerçeğini bilen ve yönetimi ellerinde tutan bazı siyasiler, Siyonistler gibi aileler, mason dernekleri, Vatikan ve eski inisiyle kişiler bunu biliyorlardı. Bu nedenle de bu gruplar hep epifiz gerçeğine sahip çıktılar ve, ve çıkmaktadırlar. Bu elit tabaka halen epifiz bezinin güç kaynağına sahip çıkarak kendi yeteneklerini korurken insanlığın çok büyük bir kısmının bu yeteneklere sahip olmasının önüne geçen ve bu insanların epifiz bezini körelten kimyasalların üretim ve geniş bir yelpazede kullanılmasını teşvik ettiler. Bugün şehirlerimizin su şebekelerinde yediğimiz tüm paketlenmiş gıda maddelerinde ve diş macunlarımızda kullanılan bu kimyasalları bizler zaruri ihtiyaçlarımız içerisinde tüketmekteyiz. Bu tüketim çarkında da kendimizi kurtaramadığımız için epifiz bezimizi körleştirmiş bulunuyoruz. Bu elit tabakanın istediği de zaten böyle olması. Zira toplumun çok büyük bir kısmının uyanışa geçmesini istemiyorlar. Çünkü uyanmış bir toplumu yönetmek çok daha zor olacak. Kendi güçlerini de paylaşmak istemiyorlar. Epifiz bezinin yarattığı gücü sadece kendileri kullanmak istiyorlar. Halkın epifiz bezini körleştirirken kendilerinkini daima uyanık tutuyorlar. Böylece toplumları daha kolay yönetmeyi umuyorlar. Uyanmış ve uyanık bir toplum istemiyorlar. Çeşitli satanistik ritüeller zihin programlamada inancın kırılması eşiğinde cinlerin zihne yaptırım ve müdahalesiyle söz konusu olabildiğine inanılıyor. Bunlardan bir tanesi de okültizm veya monarşi projesi. Satanizm iç içe geçmiş ve birbirini besleyen akımlardır. Belki şeytan bu konuda zihne vesveseler vermek yolu ile zihin kontrolünün en azından fikren temelini atan bir figür olarak değerlendirilebilir. Elektroşok, fiziki işkenceler, travma yaşatacak kadar aşırı dozda manevi işkenceler, uyuşturucular, birçok çeşitli yazılar ve kayıtlar vardır. Bu konuda vazgeçilmez yöntemlerdir bunlar.
Monarşi programlama birçok organizasyon gizli amaçlar ve emeller için kullandığı bir zihin kontrol metodudur. C I A tarafından geliştirilmiş zihin kontrol programı olan M K Ultra projesinin devamıdır. Ordularda ve siviller üzerinde test edilmiştir. Metotları akıl almaz derecede acımasız ve sadistçedir. Kurbanda travma yaratma amaçlıdır ve beklenen sonuçlar korkunçtur. Kontrolcü tarafından herhangi bir zamanda herhangi bir eylemi harekete geçirebilmek için tetiklenebilen, zihin kontrol edebilen bir köle ordusu yaratmak. Medya bu konuyu görmezden gelse de iki milyondan fazla Amerikalı dehşet verici bir programdan geçmiştir. Monarşi programının kökenleri, metotları ve sembolizmi ile ilgilidir. İnsan beyni yönetilmezse bile köreltilebilir. Televizyon gibi şeylerden ziyade beynin içinde bulunan epifiz bezi köreltilebilir. Monarşi kölelerini ünlü bilim adamları ve yüksek düzeyli resmi kişiler tarafından kurbanlara uygulanan aşırı şiddet, taciz, işkence ve sadistik oyunlara hakim güçler arasında karanlık bir taraf olduğunu kanıtlamaktadır. Açıklananlara, belgelere ve söylenenlere rağmen halkın büyük çoğunluğu konuyu bütün olarak görmezden gelmektedir. Bugün dünyanın her tarafında bunu uyguluyorlar. Büyük o yeni dünya düzenini kurabilmek için bunların hepsini hayata geçiriyorlar. Bugün dünyada yaşanmış olan korona da bunların içine dahil birçok eylemin altında bu büyük dediğimiz, yani yeni dünya düzenini kurmak isteyen örgütler geçiyor. Bugün dünyada ne Çin, ne Amerika, ne Rusya, ne de bazı Avrupa ülkeleri gerçekten masum değil. Dünyada yeni bir denge, yeni bir düzen kurmak istiyorlar. Bu düzene uymalarını istedikleri ülkeleri o düzenin içine alıyorlar. Eğer ki o ülke o düzene uymak isterse. Ama eğer ki bu düzene uymak istemezlerse bin dokuz yüz seksen yılında veya bin dokuz yüz kırk beş elli yıllar arasında, yani bu yıllardaki olaylar gibi Dünya Birinci Savaşı, Dünya İkinci Savaşı veya karıştırmak istedikleri ülkelerin içindeki bazı kuklalarını kullanarak veya uzaktan zihin kontrolü yaparak bunu gerçekleştiriyorlar. Bugün dünya teknolojisi gerçekten ilerledi. İlerledi ama ne manada ilerledi? Birinci seviye insanlar bu teknolojiyi kullanabiliyorlar. Yani biz üçüncü sınıf olarak gösteriliyoruz onların gözünde. Üçüncü sınıf insanlarsa sadece bu teknolojinin kullanıldığı bir kukla. Ne yazık ki biz o kuklalardan bir tanesiyiz. Bugün içme sularımıza, yediğimiz yiyeceklere kadar, G D O'lu yiyecekler örneğin, her şeyin içinde onların programlanmış, sistematik şekilde hazırlanmış planları yatıyor. Bizi kontrol edebilmek için, kendi düzenlerini sağlayabilmek için her şeyi yapıyorlar. Uyanık ol Müslüman. Beni dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.